Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve bu beyefendilerle birlikte, kız var mı aranızda?
Merhaba. Dur ben de saçmalama.
Ya, şey yapacağız.
Kız yok. Kız yok.
Doğum günü hediyelerimi açacağız.
Dur oğlum ben
İlk, ilk beni.
Bu yedi yüzüncü videomuz.
çıkamıyorum.
Hadi açalım.
Oğlum ben çıkamıyorum ya biraz.
Oğlum çıkma bir.
İlk atanın hediyesi.
Lan sen çıkma. Oğlum sen çıkma lan. Al al.
Bu ne? Ya Mert bir dur, benim hediyemi aç.
Oğlum.
Oğlum hıyar kafa.
Ya oğlum.
Oğlum herkes hediyesine göre çıksın.
Lan.
Oradan bak böyle.
Oğlum ata bu açılmıyor.
Aç.
Kanka videona yorum yapacağım.
Hazır mısın?
Videona yorum yapacağım. Oğlum biraz kay benim yerime.
Ay çok tatlı.
Benim yerimi kapma.
No, kağıttan noob çok iyi.
Yani.
Kağıttan Cool Kid.
O kağıttan cool kid.
Oğlum bunu çok severim ya.
Oo.
Hop. Bak.
Ka kağıttan bir
Bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum.
bula bula.
Ben yaparım bunu evde ya.
Ve wow.
Vanix Vanix var mı?
Aa kapı. Aa.
Aga be.
Bakayım.
Gues!
Bakabilir miyim?
Gues! Gues çıkmış. Çocuğun şansa bak. Oğlum ittirme.
Bir de sana bir düğme yaptım kağıttan.
Ben buradayım.
Bak.
Aa kağıttan düğme.
Oğlum o düğ Aa, o düğme oyunundan kalma.
Kanka şimdi gel bunu açıyoruz.
Kağıttan düğme.
Gel la bu şeyi aç.
Tamam. Ları arkadaşımın çakma labubusu.
Anne.
Arkadaşımın çakma labubusu.
Bak ismi bile var.
Uzaylılar oldu.
Yeşil uzaylılar.
Atayontar yapımı yeşil uzaylı labubu. <gasps>
Hop, onun içinde gerçek minik bir labubu daha var.
Küçük labubu.
Kağıttan.
Şimdi.
İçinde ne var ki?
Ay.
Oha, paketi gerçek.
Nasıl yap?
Çok iyi.
Siktir.
Çorap.
Ata çok iyi.
Ee.
Ata teşekkür ederim.
Ata sen neyle yapıyorsun bunu?
Hepsini kutunun içine koy.
Bekle, daha bir tane daha var.
Ata, Ata sen neyle yapıyorsun?
Oha! Atanın bir tane daha var.
Bekle, bu en özeli. Bekle.
Ata sen
Şımarmayın.
Gel.
sen neyle yapıyorsun bunları?
Oğlum bekle, sus bir. Hazır mısın?
Ne?
Oo, ve gözlerini kapat.
Bak.
Oo!
Oha!
Biz bunu yakın, Yalı Kırtasiye'de gördük.
Bu nasıl bir şey?
Bak o çalışıyor. Bak bunda e, bunda biraz oyun var. Böyle oynayabiliyorsun.
Arkadaşlara göster.
Yılan oy yılan oyunu var mı?
Yılan oyunu bilmiyorum.
Sana bakıyorum.
Çok iyi.
Oyunlar gözüküyor.
Aa bak yirmi üç tane oyun var diyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Oğlum adamın şansa bak.
Şimdi yalı kırtasiye poşetine koy bunu. Bu arada bunlar reklam değildir.
Bakabilir miyim?
Arkadaşlar ya.
Hadi.
Ata şunu da al.
Tamam. Oy, oy kral hediye geldi. G S Store. Dan.
Bu ne?
Aha. Gözlerini kapa.
Kapattım.
Oğlum ben de koymayı
Bunu aç.
Bu ne ki?
Ali ben, ben de şöyle koyacağım.
Poster.
Poster.
Attım.
Sen de var da ama neyse.
Benimkinin üstüne.
Kapat gözlerini.
Oğlum çekil dur ben de.
Ve e, hala kapalıdır.
Aç.
Hayır değil.
Aç.
Oh!
İyi. Bir, bir yıldız daha aldık ya.
İyi yani.
Onun için. Posteri açalım mı?
Aç hadi. Ver şimdi açma, evde açarsın.
Ben evde açarım. Şimdi Civil'den kıyafet galiba.
Benimki o. Kanka sana aldığımı bana da aldın. Ben açayım mı?
Ya hak.
Oğlum.
Civil civil civil.
Nasıl yırttın oğlum?
Ali bunu sana armağan ediyoruz.
Oğlum çok sert.
Bir dakika lan, seni değil.
Aç. Çevir.
Benim adım.
Güzel. Şimdi güzel.
Üstüne at da giyin direkt. He videolar görüyorum böyle üstüne atıyor.
Shorts giyinme. Olmadı.
Kuzey. Annen çağırıyor.
E- evet Mert de güzel bir.
Bu ne? Sıfır at.
Kanka istersen bakabilirsin.
Anne.
Bu da mı senin ata?
Ne?
Bu.
O ne lan?
Ben onu.
Hayır o benim.
Burada ben varım.
Oğlum.
Bu senin, bu kimin?
Bu benim.
Dur kıyafetleri buraya alalım.
Ata sana bir şey söyleyeceğim. Bak ben de ne olur.
Tamam bu senin mi?
Babam bana yarın robot
Evet benim.
Kuzey'in hediyesi.
alacağım diyor.
İki tane.
Gece boyu uyuyamıyorum.
İki tane var.
Mesela saat on birde yatağa giriyorum. Saat on ikide
Açalım.
Dibinize sokacağım.
uyuyorum. Heyecandan.
Bir paket daha var.
Çok nazik açıyorsun Ali Çınar.
Bakalım mı? O da boy gidiyor yani.
yedi yüzüncü video özel.
Bekle.
Ama küçük, benimki daha büyük.
Magnetit.
Oğlum ben bunları biliyorum. YouTube'da görüyorum böyle. Birleştiriyorlar.
Çok iyi.
Gel pastamızı yiyelim mi biz?
Bakalım.
Bunu neden sen açıyorsun?
Almayı düşündüm ama almadım.
O ne var, ne var içinde?
Oğlum adama şansa bak. Bana en fazla kıyafet geliyor ya.
Kalem de değil.
Oğlum kıyafet değil.
Hayır kalem falan değil.
Oğlum Ali'ye çalışan makine
İstanbul Guys'la ilgili dedim.
Aa.
aldım, ne diyor?
Figür.
Aç, aç onu, aç onu.
Onu video sonunda aç. Onu farklı videoda aç. Hepsi yalı kırtasiyeden
Oğlum ben
Yok onu şimdi aç,
alınmış.
oğlum
onu şimdi aç.
Şimdi açma.
bazılarını gösterme. Baş
Şimdi aç.
Şimdi açıyorum.
Hadi
Siz bakalım ne çıkacak.
Bakalım hangi şey çıkacak.
bir tık çıkar inşallah ya.
Bakalım gerçekten oluyor mu? Bekle bir, bekle bir. Arkasına bak hangisini
Oğlum ben açacağım.
Güzel yapmış mıyım?
istiyorsun.
Kanka yardım edeyim mi?
Arkasına bak.
Ya dur
Bu figürler var.
Güzel yap.
oğlum biz ben de çıkayım. Ali ben açayım, yardım edeyim mi?
Ben atanın
Açayım mı?
Bence
şeyinden istiyorum. Bu.
Ver ver ben açarım.
evet, let's go.
Dur dur ben açacağım.
Ata mı? Ben mi?
Kanka açamazsan bana.
Hayır kanka bak şey var ya burada.
Oğlum kayboluyor video, azalıyor.
Ali bize göster, bize göster önce.
Ya anneannen arıyor.
Ha. Anne dur dur. Evet arkadaşlar.
Anne bakalım.
İnşallah Atari makinesi çıkar.
Güzel bir şey çıkacak.
Atari.
Eminim.
Oh, Atari.
Ali bize göster.
Hadi bir.
Ali hadi Ali.
Dur.
Bakmak istemiyorum.
Lan.
Kanka nasıl açtın? Allah seni bildiği gibi yapsın lan. Uy.
Patlatalım.
Hayır ben de ben de aynısını yapıyorum. Oğlum burada delik vardı.
Şey YouTube video suyu çekiyor.
Oğlum videonun dakikası gidiyor. Açıp açıp geliyorum desem daha iyi olur.
Oğlum nasıl açılıyor bu?
Ata bak şimdi beni izle.
Kızı senin.
Ver açayım ya.
Açayım mı?
Ya bak.
Aç.
Ver.
Ben açsaydım.
Al şunu bir tut.
Tükürüklü kedi.
Ben açayım.
Ne oluyor lan?
Ben açayım mı Ali?
Ben açıyorum.
Ver ver ya.
Oğlum dur açıyorum.
Ay abi.
Bekle lan.
Ha tamam senin iş. Oğlum ben aç.
Oha zormuş Allah. Ver ver ben açayım.
Ver bir ben açayım.
Ver ver ver.
Ya
Oğlum.
arkadaşlar,
Kavga çıkıyor herhalde.
Arkadaşlar Ali'yi aldım bu arada.
Abi
Böyle çalışan bir atari makinesi.
Atari makinesi
Oha lan çok güzel bak.
Neyse Ali sen onlar açarken sen de başka video başka şeyleri geç.
oldu mu?
Kanka başka bir şeyleri aç.
Ya abi hadi.
Kıracağım.
Oğlum başka bir şeyleri aç o açana kadar.
Ver. Ver ben, ben açmayı deneyeyim.
Dur.
Dur bana bir versene. Ali bana verir misin?
Ali, Ali ben hiç açmayı denemedim.
Ali bana ver. Bak aklıma bir şey
Dur.
Kuzey açılmıyor.
geldi.
Nazikçe.
Kanka
Aa, dur.
Ali ben açmayı deneyeyim.
dur babama söyleyeyim ver.
Bunun açma yeri var.
Ver dur dur. Ya ver ben açayım.
Açma yeri var.
Ali.
Açma yeri var. Burada.
Ali.
Böyle.
Video bitti. <laughs> Kanka ver ben babama söyleyeyim.
Ben açayım.
Alın açın ya.
Ver ben de.
Sıra ben. Dur baba.
Ya Kuzey'e verin bir.
Tam Kuzey'e ver.
Ben ulan ver.
Güzel
Oğlum.
Gevşek çekiştirmeyin.
Oğlum ben vermeye çalışıyorum al ver.
Bak. O, o lan Kuzey'e versene.
Doğum
Ali kırdığında
Bekle oğlum.
Doğum günümü rezalet etmeyin.
poşetini.
Oğlum ben Kuzey'e ver diyorum çocuk deme.
Kuzey'e ver. Doğum günümü rezalet ettiniz.
Deneyeceğiz valla. Aç. Şuradan açmaya deneyeceğim.
Neymiş o? Orayı ısırdım.
Evet biliyorum.
Kuzey kadar akıllı birisi yok ya.
Bize göster, bize göster.
Kuzey dünya en akıllı
Oğlum sen sen tek aptalsın
Düzgün kapat.
çocuğu.
o zaman.
Dur. Açılmadı. Dur.
Oğlum o kadar yaptınız.
Açayım mı ver? Açayım.
Ver tamamen açamadım.
Ya Ali ver ya.
Yanlış yerden açıyorsun.
Ali sen bana ver.
Ver ver Ali Ali Ali.
Ya.
Babama, babam açsın, babam açsın.
Ali tamamen açamadım.
Tamam Murat abi açsın.
Lan durun bir kırılacak figür.
Ya Murat abi açsın.
Baba.
Kırılırsa sizi taze şey, taze dayak yapacağım.
Kırılırsa yenisini alamam. Bana atamazsın valla, bana atamaz.
Sana atmayacağım.
Hediye benim, ben açmaya çalışıyorum, onlar alıyor. Orayı açtım, açamayacağımı sanıyorlar.
Taze dayak.
Elleme elleme.
Ali bu hediyeni sevdin mi?
Bu ne lan?
Bak bak birbirine yapışabiliyor, yapışabiliyor.
Biliyorum.
Koydun mu?
Ars bak yani bak şey de var.
Allah bu. Aa, oha oha.
Çok iyi hediye aldım.
Çınar'ın mini ee, squishy labubusu.
Senin bir sürü labubun var.
Hediye diye koşturuyorlar valla.
Orada orada açıkta labubu vardı şapkalı falan. E, ama pahalıydı, bin beş yüzdü.
Kuzey sen Coca-Cola'lı labubu aldın mı?
Ben almadım.
Ben onu gördüm.
Ama biz açıkta görülenden bulduk.
Ben aldım.
Yalı Kırtasiye'de alacağız. Hem de e, üst alt üstle bir de ayakkabısı var, bir de şapkası var.
Biz aldık. Ben gördüm. Yeşil uzaylı lab.
Aç. Kim aç?
Ne?
Oğlum bunlar hediyeyi ne yaptılar?
La Rulu.
Lan oğlum adamlara veriyorlar.
Hayır. Allah
Arkadaşlar durun bir.
La.
Açmışlar. Ya hediye yap.
Yeşil uzaylı mı?
Yeşil uzaylı labubu.
Arkadaşlar geldik.
Bakma.
Özel.
Bakayım.
Oha!
Ali bakabilir miyim?
Bak şeyleri var.
Ver.
Adamın şansa bak, bizim şansa bak
Daireli.
Güzel.
ya. Oğlum
Daireli.
Oha.
ben elimle böyle elliyorum elliyorum.
Bize boktan yapıyor ya.
Hiç bakmadım böyle.
Orada görüyor.
Direkt böyle.
Wow. Bak şu kadar.
Fulle ben hiç düşünmedim.
Oyunda bile onu çıkaramıyordu.
Başkalar evet arkadaşlar.
Fulle ben hiç düşünmedim böyle direkt. Ali.
Galiba yine ya.
Ali dürüst ol.
Ya ben onun yerinde olmak isterdim.
Beğendim mi beğenmedim mi?
Ya sen şanslısın.
Çok beğendim.
Değişim kartı var.
Sevdin mi? Sevdin mi?
Değişim kartı var.
Oğlum çok beğendim.
Ali benimkini sevdin mi?
Sevdim bayağı bir.
Benimki nerede? Benimki nerede?
Ya poşete attım.
Çocuğun kart. Neyse ben kartımı
Ben buna bakmak istiyorum açıp.
Don aldık.
Şort.
Aldılar. Vallahi bence
Mayo mu bu?
Ben ne oturmuş
çok
Niye bu mayo mu?
galiba. Ya Ali bunu açsana.
En büyük hediye en sona kalır.
Ali gel bir bunu açalım.
E benim.
Te teşekkürler.
Ali gel bir
O
Onu
bunu açalım.
benim ya.
açmayacağız daha.
En büyük hediye bu.
En büyüğünü sona saklayacağız yani. Kayranki evet.
Abi bir tane araba.
Sana mı saklayacaksınız? Sana çok... Hadi söylesene ne var?
Ay benimki
Toy Shop.
Bunu kim aldı?
Kaylanam. Toy Shop oyuncak.
Telefon, tablet, bilgisayar. Yani onlardan yok.
Biz bakalım mı?
Nereden bulalım onları?
Kutu oyunu evet.
beş yüz kutu puzzle.
beş yüz parçalı hayvan puzzle'ı.
Ana iPhone Pro. Ay canım puzzle mı aldın?
Le
Bak puzzle aldım.
beş yüz parçalı hayvan
Ay kedi var, kedi
Oha
olur.
var.
güzelmiş lan. Vay.
Oğlum yapma. Ha, evet.
Lan hadi.
Bütün nerede? Bütün hediyeler bitti. Son en
Lan burada da açılmış. Bu ne lan? Kaykay.
ne?
Gördüm. Oh. Ali kaykay.
Hocam benimkini açalım.
Kanka kaykay var.
Oğlum sus.
Bu
Kaykay mı var?
Ne var? Arkadaşlar.
Baba.
Kayra o ne bebek gibi.
Oo.
Kayra o ne bebek gibi.
Ali sen aşırı şanslısın.
Ay süreyim ya.
Benim kaykayım var.
Ali Lego.
Bir de Lego da almış.
Bakayım Lego'ya.
Kanka bunu test etme bence.
Bu ne lan? Minnak.
Arkadaşlar bir Lego almış.
Gariban Legosu.
Bir de kaykay almış.
Sürebilir miyim?
Ali, Ali, Ali.
Bu ne gariban Legosuna benziyor lan.
Ali oğlum bir dur bir bakalım. Ali bir yere koy.
Ben seçtim.
Ali bir yere koy.
Videoyu durdur, videoyu kolay.
Gariban Lego. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.